İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Merhaba. Bayramınız kutlu olsun.
Geç. İyi bayramlar. Uzaktan bayramlaşma.
Neredeyse. Oturduğumuz yerde şurası. Bizim bütün akrabalarımız bu çevrededir, sitenin içinde.
Yeni yeni artık e,
Yani.
Merhaba, Emre, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İyi bayramlar.
Çok teşekkürler.
az az olsa da yeni yeni e, bir araya gelmeye çalışıyoruz.
Yani.
Az olsa. Sebep oluyor. Hani büyükler dediğim gibi az önce de belirttim. Bekliyorlar. Uzaktan da olsa beşer dakika, onar dakika gönüllerini alıyoruz.
Alışılmış oluyor, evet.
Yani.
Mümkün olduğu kadar korunacağız.
Yani.
İnşallah.
O çalıştı sürekli. Geldi, kendimizi koruduk. Allah şükür hiçbir şey olmadı şu ana kadar. İnşallah da olmaz. Yani.
Ben de market sektöründeyim. Hep kalabalığın içindeyiz.
Ben
Geçen Ramazan bayramında koronavirüs nedeniyle vatandaşlar evde kalmıştı çünkü bir kısıtlama vardı.
tek başıma çalışıyorum. Arkamda kimse yok.
Bu bayramda kısıtlama yok ama koronavirüs
Denk gelirse
Yani zaten çok bir şey yok.
gölgesinde uyarılar yapıldı. Vatandaşlar bayramlaşmada uzaktan selamlaşıyor ve bayramlaşıyor ve genellikle de bayramlaşma ziyaretinde maskeler çıkarılmıyor.
Altını, altı temiz, bir silecek. Üstünü iki beş boyayla bir boya yallah. Altını görürsen bu ağacın boyayı alayım da ıskanlıydı o.
Abimlere geldik. Büyüklerimizi bayramlaşacağız. Ee, tabii sosyal mesafeye uyaraktan çok fazla kalmadan tekrar evimize döneceğiz. Yani yani maskemizi özellikle çıkarmıyoruz zaten. Mesafemizi de koruyoruz. Mümkün olduğu kadar da az e, zaman geçirip tekrar evimize giriyoruz. Onların da gönlü oluyor. Yani bekliyorlar. Biliyorsunuz büyükler illa hani görmek istiyorlar. E, yerine getirmeye çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar.
Büyükler de istiyor ziyaret etmemizi ama el öpmüyoruz. Sadece beş dakika uğruyoruz, maskemizi çıkarmıyoruz. Onların da gönlü oluyor. Biz de görevimizi yerine getiriyoruz.
Hı hı. Sabah bir kurban kesme telaşı vardı.
Evet.
Siz bayramlaşmaya çıktınız herhalde. Nerelere gideceksiniz başka?
E, valla şu an bir yere gitmeyi düşünmüyoruz. Yani şu an kalabalık olur zaten, sahiller falan kalabalık olur. İşte abimize uğrayıp evimize gitmeyi düşünüyoruz.
İyi geçiyor yani, evde oturuyoruz. İşte annemlerin dediği gibi bayramlaşmaya çıktık.
Hı hı.
Bu kadar yani. Dezenfektanımızı yanımıza alıyoruz.
Hı hı.
Her daim elimize sıkıyoruz. Böyle her yere dokunup ağzımıza falan sürmüyoruz. Öyle yani.
Şimdi el öpecek misin peki?
Hayır.
Virüse karşı el öpmüyorum mu diyorsun?
Evet.
Fazla kimseyi rahatsız etmeden beş dakika duruyoruz ayaküstü. Çık, görüşüyoruz, çıkıyoruz, hani öyle fazla durduğumuz yok.
Önceki bayramlar kadar uzun kalınmıyor herhalde.
Yok, kalınmıyor kesinlikle. Yemek bile yenmiyor diyeyim size.
Ee, el öpme falan oldu mu?
Yok, hiçbir şey, sarılma da olmadı. Ben de şimdi bunu söylüyorum. Bu, bu şekilde bu bayram olmadı dedim. Teyze dedim. Öpüşmedik ama dedim. Olsun dedi. Görme E, aynen böyle birbirimizi görsek bile yeter dedi.
Bu sefer böyle olacak.
Biz de iyi bayramlar dedik, yolumuza çıktık.